Yani araya girdi. Top Master City'de. Adnan pası. Hakan araya girdi. Aytunç'un pası. Hakan kaleci karşı karşıya. Hakan top dışarıda. Yiğit'in şık pası. Aytunç tekrardan Yiğit kaleci karşı karşıya. Yiğit'in vuruşu, top dışarıda. Yiğit'te kaldı top. Yiğit rakibine geçti. Yiğit'in vuruşu, kaleci. Yiğit'in ortası, Aytunç vurdu. Şimdi tekrardan Aytunç'ta top. Şimdi top Master City'de. Baran. Orçun. Kaleci açıldı. Orçun'un vuruşu. Direkte patlayan top. Dönüşü out. Baran. Şimdi Yiğit. Komodor için gol şansı Aytunç. Aytunç'un vuruşu top ağlarda. Hakan. Hakan'ın pası. Gani'ye gelmedi. Adnan uzaklaştırdı. Baran. Tehlikeli geldi Master City. Kaleciden güzel bir kurtarış. Korner. Şimdi Gani. Gani'nin pası Aytunç. Şimdi Yiğit. Yiğit'in pası Doner. İçeriye. Aytunç'un kafası. Top asfaltta dışarıda. Yiğit. Komodor tehlikeli geldi. Yiğit'in pası Gani. Gani'nin pası Aytunç. Mükemmel bir gol Aytunç. Özbay. Pası Yiğit.
Yiğit. Yiğit rakiplerine geçti Yiğit. Kendi başına kaleci güzel kurtardı. Topun başında Aytunç. Komodor serbest vuruş kullanacak. Pasla başladı Yiğit. Pası tekrardan Yiğit. Topu Asparta dışarıda Yiğit. Masters şimdi kontra atağa çıktı. Serhat pası. Kaleciden güzel bir kurtarış. Komodor için atak şansı Aytunç. Pası Gani. Hakan vuruşu top. Asparta dışarıda. Gani'den geçmedi. Özer. Özer'in pası Adnan. Adnan'ın pası Baran. Çizgide Baran. Baran'ın ortası. Ferdi top ağlarda. Aytunç. Top kontrol edemedi. Şimdi Ferdi. Tehlikeli geldi Master City. Gani araya girmeyi başardı. Özer. Özer'in vuruşu gol. Master City hızlı başladı ikinci yarıya. Doğan'ın pası Hakan. İçeriye. Gani. Aytunç. Korner. Hakan. Vuruşu kaleci. İkinci pozisyon Doner vuruşu gol. Doner. Serhat. Serhat'ın vuruşu kaleci. İkinci pozisyon tekrardan kaleci. Hakan. Özbay. Serhat. Top şimdi Gani'de. Komodor için atak şansı Gani. Gani'nin pası Aytunç. Tekrardan Gani. Tehlikeli geldi Komodor. Gani'nin vuruşu. Kaleci top tokatladı. Hakan'ın pası uzun. Şimdi Yiğit. Aytunç'un kafası Gani. Rakibini geçti Gani. Ortası Hakan ve top ağlarda. Hakan.
Serhat. Serhat kaleciden güzel bir kurtarış. Master City'nin hata devam ediyor. Top şimdi Komodor'da Hakan. Hakan. Tek başına gitti. Hakan'ın vuruşu. Kaleciden güzel bir kurtarış. Top ağlarda o. Serhat. Top şimdi Hakan'la Komodor için atak şansı. Aytunç. Aytunç rakipleri geçti. Aytunç gol. Orçun vuruşu. Ferdi'ye vuran top taç Komodor'un. Hakan. Hakan'ın pası. Gani. Aytunç tekrardan Gani. Tehlikeli geldi Komodor. Hakan kaleci karşı karşıya. Hakan. Kaleciden güzel bir kurtarış. Gani. Hakan. Özer. Özbay'dan pası geçmedi Özbay. Özbay'ın vuruşu. Kaleciden güzel bir kurtarış. Aytunç vuruşu top ağlarda Aytunç.